Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya.
Geliyor. Kaç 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 oradan, kaç kaç. Uzak. Geri kalmak istiyorum. Belki, belki hangisi? Aşağıdaki mi? Belki hangisi? İn lan. Nasıl indirecek be bunu? Bizim önce yapmamız gereken oydu.
Ya elini altına koy, motorunu durdur.
Acaba aynısına basınca iniyor mu? Bak bakayım. Aşağıya bak, aşağıya bak. Ha, tamam.
Elini altına koy.
Tamam bak.
Evim dünyadır dünya.
elli tane dükkan gezdim sırf bunları bulayım diye. Bir sürü şeyler, plastik yemler, balık avlamak için gerekli rapalalar, e, çengeller, misinalar buldum ama en sonunda ve aldım. Bugün inşallah daha sağlıklı bir sonuç yakalayacak be.
Bence yakalarız ya bugün.
<laughs>
Bugün teçhizat tamam.
Bugün öyle kalın bir misina aldım ki direkt yani köpek balığı gelse koparamaz. Öyle söyleyeyim sana.
Çeken.
Bununla yakalarsak bir takım işi var. Biri bunu sarması lazım. İleri çekmesi lazım. iki üç kişi bayağı uğraşacağız. İnşallah bir tane vurur. Rastgele.
Rastgele.
Watch out, watch out. Kocaman geliyor, kocaman geliyor. Barakuda, barakuda.
Oha.
Watch out, watch out.
Öyle mi çıktı ha?
Ready.
Ama setup. All right.
Oha.
Oğlum
Oğlum bu ne, al sana üç günlük protein kaynağı.
Valla balıkçı ya. Burayı ufak arkaya koydura geldim.
Evet. Bir önceki bölümde yirmi kilo otuz kilo dedim, inanmayanlar vardı. Kaç kilo bu balık? beş kilosu var. Hatta on. on. Bence on. Neyse ölçerik. Ama bu defa sağlam ekipman aldım. Ve ekipmana yaptığına bakın. Bu plastik yem. Bakın dişlerine ne yaptı. Neyse bu defa affetmedik ve o balığı, kaçırdığımız balığı yakaladık. Muhahaha. Birazdan mangal var. Steak şeklinde kestik. Buradan direkt mangala atıyoruz. Bu balığın ismi Wahoo. O kadar muhteşem bir yer ki insanın gerçekten gemisi batıp, uçağı düşüp böyle buralarda mahsur kalası geliyor. Gizli bir plaj, gizli bir kumsal. İnanılmaz güzel bir yer, doğa harikası. Kardeş cennette miyiz? Neredeyiz ya? Böyle bir güzellik görmedim. Gerçekten uçak düşsün, gemi batsın, bir şey olsun. Burada böyle mahsur kalalım.
Lost adası.
Abi çok güzel yerler ya. Kaçadır acaba burada evler?
<laughs> Oğlum şöyle minik bir şey bak böyle bir.
Tek, tek kötü tarafı tayfun varmış, arada bir tayfun çıkar.
seksen metrekare.
Ona da bir tane yeraltı sığınağı kazacaksın abi. Tamam mı?
Tam Lost. <laughs> tam, tam Lost oldu.
Yani baktın tayfun geliyor, dalacaksın aşağıya, üç gün yeme içme, pilavı pişir.
Sığınak. Netflix. Netflix.
Netflix, Netflix de çalışmaz. O tayfundan ne internet kalır ne bir bok.
Oğlum indirirsin önden. Önden indirirsin.
İndirilenlerden devam.
Nereden? Ha, önden indirir tamam Netflix.
Önden indirirsin. İndirilenlerden devam. Elektrik sistemi.
Ondan sonra <laughs> çıkınca vallahi burada bak yedi yirmi dört balık tutup müzik kayıt stüdyoyu kuracağım abi buraya.
Akü Çıkınca balıklar da gelir. Balıklar da.
Bir artı bir.
Bak mesela dün tuttu mesela yüz yirmi kiloydu bak.
Dünkü mesela yüz elli kilo bir balık.
Nereye gidiyoruz?
Şöyle bak şuraya doğru gidelim. Güzel gözüküyor.
Burada bir tane lagun varmış. Lagun dediğin Türkçesi nedir? Gizli saklı bir denizin göleti gibi bir şey değil. Tertemiz böyle. Lagun nedir?
Lagunun Türkçesi nedir ya?
Yok ki. Blue Lagoon, Blue Lagoon diye bir film vardı.
Bize yok. Onu mavi göl diye mi ne çevirdiler?
Mavi göl. O zaman bir göl. Böyle bir yandı dün Rosto. Cennette. Ben sana söyleyeyim, film çeken burada. Vallahi böyle kayıp ada filmi falan. Ama işte turistler gelince şeyin içine ediliyor ortamı. Ama biz de turistik sonunda. Günün sonunda yine turistik.
Yani.
Şimdi iki kere sol çekiyoruz.
Sol, sağ.
Aa.
Yok ama öyle olmuyor.
Tamam, çok sağ, çok sağa gittik şimdi. Ben sağ, sen sol, hazır, bir, iki. Oh my fucking good lord. Çok güzel bir yer ya. Çok güzel, inanılmaz. Birazcık göstereyim size. Gidelim. Evet, eşeği kazığa bağladık. Kaçmasın. Gidip biraz ortalığı karıştıralım. Mağara falan bulalım. Ha? Ne var?
Burada bir tane daha kanyon.
Üf, tam fotoğraflık. Evet, burası Big Lagoon'muş. Big Lagoon, Büyük Lagoon. Coron Coron'a yakın. El Nido'ya yakın. Ada turları yapan şirketler bulursanız sizi bu adalara zaten getirecek. Big Lagoon, unutmayın. Çok muhteşem bir yer. Tavsiye ederiz. Ah, gözlerim yandı. Videoda mı?
Fotoğraf.
Çok enteresan bir yer bulduk. Girişinde bir kuyruk var şu an. İçeride çok gizli bir bölüm var. Jumanji mi? Jurassic Park.
Nasıl olabilir ya böyle bir güzellik? Tatlı cennet.
Kumral yazlarında seni tattım, tadın damağımda şimdi bir karartı çok belirsiz. Sen misin yanımda duran, dokunan nefesini nefesime katıp savrulan, tutuşan bedenini bedenimde kavuran. Yak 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 bu gece. Sabahlar olmasın bize yasak yok bu gece. Kendini kat bu gece. Hevesin kopmasın, tut katıl bana delice. Yak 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 bu gece. Sabahlar olmasın bize şafak yok bu gece. Kendini kat bu gece. Kafesi kırmadan at sokul bana iyice. Gezerim gezegeni kepçe kazan benim. Evim dünyadır dünya. Bir kamera bir gitar başka türlü macera. Yuvam dünyadır dünya. Görülmeyen yerleri, duyulmayan sesleri, selam veren elleri tutmaya geldim. Sarışını esmeri, kumral beyaz tenleri, telleri gönülleri çalmaya geldim. Fark etmez yer yatak taşsa bile uyurum. Evim dünyadır dünya. İstemem harita, ben yolumu bulurum. Yuvam dünyadır dünya. Çocukların sesleri, şeker dolu cepleri, gökkuşağı renkleri saymaya geldim. Çelebi'nin defteri, rotasında yelkeni, kesilmesin meltemi uçmaya geldim. Oh, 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 oh. Evim dünyadır dünya. Oh, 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 oh. Yuvam dünyadır dünya.